Bir amcanın 12 yaşındaki yeğenini tahtından edip sonra onu ortadan kaldırdığı korkunç hikayeyi biliyor musunuz? 1483 yılında Richard III, yeğeni 5. Edward'ın tahtını zorla aldı. Çocuk kralı ve kardeşini güvenlikleri için Londra Kulesi'ne götürdü. Richard babaları Edward IV'ün evliliğini geçersiz ilan etti. Böylece çocuklar piç sayıldı. Prenslerin hizmetkarları kovuldu, ziyaretçileri yasaklandı. Çocuklar kulenin iç odalarına taşındı. Tamamen izole edildiler. 1483 yazında son kez görüldüler. Kule bahçelerinde oynarken. Sonra bir daha hiç görünmediler. 1674 yılında kulede iki küçük iskelet bulundu. Modern adli tıp incelemelerinde kemiklerin doğru yaştaki çocuklara ait olduğu ortaya çıktı. Boğulma belirtileri taşıyorlardı. Richard tahtını korudu ama mirasını sonsuza dek lekeledi. Bu hesaplanmış cinayet onu tarihte çocuk katili olarak hatırlatıyor.